Herkese merhaba, ben Ezgi. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk kez bu video sayesinde görüyorsanız umarım beğenir gitmez takip edersiniz. Bugün kanalımda para kazanma özelliğini 2 ayda nasıl açtığımı anlatacağım. Para kazanma şartlarını zaten biliyorsunuzdur ama kısaca söyleyeyim. 4000 saat izlenme almış olmanız gerekiyor ve en az 1000 aboneniz olması gerekiyor veya Shorts videolarından 10 milyon izlenmiş olmanız gerekiyor. Bunların da belli bir süresi var. Yani o 4000 saatin son bir yıl içinde olması gerekiyor veya Shorts'lardan 10 milyon izlenmeniz varsa onun son 90 gün içerisinde, yani 3 ay içerisinde olmuş olması gerekiyor. Bu şartları 2 ayda nasıl sağladım ondan bahsedeyim. Öncelikle benim zaten 1000 abonem vardı öncesinden. Yani bu son 2 ayda olmuş bir şey değil. Yıllar yıllar önce kurmuştum aslında bu kanalı ve birkaç video paylaşmıştım zaten. Ama çok çok izlenmeyince ve video paylaşmak çok zor <laughs> olduğu için bırakmıştım. O yüzden 1000 abonem zaten vardı. Ama o dönemin izlenme saatleri zaten sayılmıyor. Dediğim gibi son bir yıl içinde 4000 saat izlenmiş olmanız gerektiği için sıfırdan başlamış gibi oldum. Çünkü son bir yıldır video bile atmamıştım. <laughs> Sadece ara sıra kısa shorts videoları atıyordum. Onları da diğer platformlarda zaten paylaştığım videoları YouTube'da da ara sıra paylaşıyordum. Ama şu anda kanalımda çok az video var. Çünkü o eski videoları, o eski shorts videolarında uzun videoları da kaldırdım. Çünkü eskiden kapalıydım ve şu anda değilim. O yüzden kapalı olduğum tüm videoları sildim hesabımdan. Eski videolarımdan sadece 2 tanesi falan kaldı sanırım hesabımda. Yüzümü göstermediğim videolar kaldı sadece. Dediğim gibi 1000 abone şartını zaten sağlıyordum. Zaten vardı 1000 abonem. Peki 2 ayda neler yaptım? Nasıl 4000 saat izlenmeye ulaştım sıfırdan? Öncelikle bir seri başlatmıştım. 100 güne 100 video diye bir seri başlatmıştım. O oynatma listesini buraya eklerim. Ama onları ancak böyle 10-12 gün falan devam ettirebildim. Yani 13-14 video paylaştım ama ancak 10 gün boyunca, 11 gün boyunca falan ardarda her gün paylaşabildim. Son 2-3 videoyu birkaç günde bir paylaşmıştım ve sonra o seriye devam edemedim hiç. Ama her gün video paylaşmak çok çok işime yaradı. Devam edemememin sebebi bu arada hani çok zordu, tamam zaten çok zordu ama zor olduğu için değil. İnternetle ilgili bir sorun yaşıyoruz. O yüzden her gün her gün video paylaşmam imkansız hale geldi. Önce bu birkaç günlük bir sorun. Bayramdan sonra düzelecek vesaire dediler ama bayram çoktan geçti, bitti ve hala düzelmedi. İnternet hızımız şu anda 1 megabit falan, öyle bir şey. Ve böyle telefondan falan paylaşınca da maalesef video kalitesi çok çok düşüyor. Yüzüme ekstra bir ışık ekliyor nedense. O yüzden bazı videolarda güneş gibi parlıyorum. Çünkü telefonumdan internetinden paylaşmışım ve görüntü kalitesi düşerken niyeyse yüzüme ekstra bir ışık eklemiş. Böyle sorunlar yaşadığım için her gün video paylaşamıyorum maalesef. Ara sıra paylaşabiliyorum. Ama para kazanma özelliğimin açılması her gün video paylaşmam sayesinde oldu.
Her gün paylaştığım o videoların birçoğu neredeyse hiç izlenmedi. Yani çok çok az izlendi. Ama her gün video paylaşmak bana ne kazandırdı? Etkileşim kazandırdı. Yani mesela bir videoyu paylaşıyorum, izleniyor ama sonra duruyor. Belli bir izlenme oranına geliyor. Atıyorum işte 500 kişi izliyor, sonra duruyor veya 1000-1500 kişi izliyor, sonra duruyor. Bir sonraki gün tekrar video paylaştığımda o video izlenmese bile önceki video da izlenmeye başlıyor. Yani o videonun izlenmesiyle beraber önceki video da izlenmeye başlıyor. YouTube videolarımı daha çok öne çıkarıyor. En azından ben böyle olduğuna inanıyorum. Çünkü daha önce aralıklarla paylaştığım o videolar hiç izlenmiyordu. Çok az kişinin önüne düşüyordu. Şu anda her gün video paylaştığım için en eski videolarım bile, ilk attığım videolarım bile izlenmeye başladı. Bir kere bu çok etkili oldu. Yani 100 gün boyunca yapar mısınız bilmem ama böyle bir hedefiniz varsa en azından bir hafta, 10 gün, işte ne bileyim bir ay boyunca yapabiliyorsanız her gün video paylaşmaya çalışın. Belki şöyle yapılabilir. Stok yapıp sonrasında işte bir ay sonrası için böyle stok yapıp 5-10-20 video çekip sonra böyle pat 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 her gün arda arda paylaşabilirsiniz. Bence işe yarayan bir yöntem. Peki 1000 takipçim olmasaydı da bu videolar sayesinde olur muydu? Muhtemelen olabilirdi. Çünkü bu 2 aylık süreçte de 600-650 takipçi falan daha kazandım. Yani belki 2 ayda olmazdı da 3-4 ayda yine 1000 takipçi sınırına ulaşırdım diye düşünüyorum. En çok izlenme saati bir tane videomdan, işte katılım evimle ilgili çektiğimiz bir video vardı. Ondan geldi en çok izleyici. Yani en çok takipçi o videodan gelmedi ama izlenme saatinin çoğunu o video sayesinde doldurdum. O videoyu paylaştığımda birçok yakınım hani bir saatlik bir video kim izleyecek bunu gibi bir tepkilerde bulundular ama zaten bu belli bir kitleye, işte bir amaca yönelik bir videoydu. Yani merak edenlere yönelik bir videoydu. O yüzden gayet izlendi ve zaten 3000 saat falan sadece o videodan geldi. Şu anda gelmeye de devam ediyor. Yani bu da bir tavsiyedir. Uzun videolar da paylaşın. Herkesin böyle dediği 10 dakikadan fazla video paylaşma, ancak 10 dakikalık video izlenir sözlerine bence kesinlikle inanmayın. <laughs> Uzun uzun konuşun, anlatın, elbet dinleyecek birileri bulunur. İlk başlarda insanlar bana 10 dakikalık, 15 dakikalık video paylaş dediklerinde şey gibi geliyordu. Demek ki 10 dakikadan fazla dinlenmem, haklılar. İşte insanları sıkarım, bunaltırım, 10 dakikadan uzun konuşursam işte dinleyenler bunalır, kimse izlemek istemez. İzlemek istemeyenler tabii ki olabilir ama izlemek isteyenler de illaki çıkacaktır. Çünkü şöyle düşünüyorum, ben de YouTube'da 40 dakikalık, 50 dakikalık, 1 saatlik işte sadece sohbet videolarını bile uzun uzun oturup izliyorum. Benim gibi sevenler de mutlaka olacaktır.
O yüzden kısa videolarda paylaşıyorum, uzun videolarda paylaşıyorum. Anlattığım konuya göre. Bu uzun sürecek bir konuysa uzun uzun anlatıyorum. Kısa sürecek bir konuysa kısaca anlatıyorum. İlle de kısa olsun veya ille de uzun olsun diye takılmıyorum. Ama benim saatimi doldurmamı sağlayan uzun videolar oldu yani. Bu kanala düzenli videolar çekmeye başlamadan önce herkese sordum, tanıdığım herkese sordum. Sizce ne videosu paylaşabilirim diye. Hatta burada kanalda da sordum. İlk paylaştığım videoda da sordum. Ne tarz videolar izlemek hoşunuza gidiyor, ne paylaşabilirim diye bir sürü, yani çeşitli çeşitli herkes başka bir şey söyledi. İşte yemek tarifi paylaş, işte günlük vloglar paylaş, herkes başka bir şey söyledi. Günün sonunda şöyle bir karara vardım. Ben hangi videoları daha sürdürülebilir bir şekilde yapabilirsem, yani hangi videoları çekmeyi devam ettirebileceksem o videoları çekmeliyim. Yani aklımda ne varsa, o anda ilgi alanım neyse, neyle ilgili konuşmak istiyorsam onunla ilgili video çekmeliyim. Çünkü fark ettim ki herkesin ilgi alanı başka ve her çeşit video izlenebiliyor. Siz yeter ki başlayın. <laughs> Çok geziyorsunuzdur, gezi videoları çekebilirsiniz. Çok yemek yapıyorsunuzdur, yemek videoları çekebilirsiniz. Sadece bildiklerinizi anlatıp aktarabilirsiniz. Veya benim gibi hepsinden karışık ortaya çorba yapabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi sorduğumda herkes başka bir videodan bahsetti. Şunu çek, ben şunu izliyorum, şunu çek, ben bunu izliyorum diye. Fark ettim ki herkes her şeyi izliyor arkadaşlar. O yüzden canınız ne çekmek istiyorsa onu çekin, onu yükleyin. Eninde sonunda bir izleyici illaki bulursunuz. Önemli olan devam etmeniz. Sürekli olarak en azından her gün olmasa da belli aralıklarla video paylaşmaya devam etmeniz ve güncel kalmanız önemli olan. Bir tavsiyemi daha söylüyorum. İşte en çok şey derler ya, kanalınızı eşinize, dostunuza söyleyin, hemen sizi takip etsinler, videolarınızı izlesinler. Bence bunu yapmayın. Eşinizin, dostunuzun sizin videolarınızı oturup başından sonuna kadar atlamadan izleyeceğine emin değilseniz kesinlikle kanalınızı, videolarınızı onlara göndermeyin. Çünkü ben paylaştığım gibi ilk videolarımı hemen böyle arkadaşlarıma, tanıdıklarıma, eşime, dostuma gönderdim. Hemen böyle bir izlenme olsun, etkileşim olsun, beğenin dedim, yorum yapın dedim, işte izleyin dedim. Hatta şunu da söyledim açık açık, dedim ki izlemek istemiyorsanız bile videoyu açın arkada, başından sonuna kadar oynatın videoyu, kapatmayın. Arka planda öbür odada bırakın telefonunuzu, bir şekilde açın videoyu ama kapatmayın. Sonuna kadar gitsin o video, sonuna kadar izlensin diye bir ricada bulundum herkese. Ama şunu fark ettim ki ilk videoları işte hemen keşfete düşmüyordu zaten paylaştığım gibi videolar. 10 kişiye attıysam 10 görüntülenme yazıyordu. Ama şunu fark ettim. Orada izlenme saatlerini görebiliyorsunuz çünkü. Hemen hemen herkes açmış videoyu, yani 10 görüntülenme olmuş atıyorum. 10 görüntülenmede izlenme oranı işte 1 dakika yazıyor. 15 dakikalık bir video diyelim ki.
İzlenme ortalaması 1 dakika. Yani açmışlar ve videoyu kapatmışlar. Sadece beğenmişler, sadece yorum yapmışlar, sadece hemen geri kapatmışlar. Bu nasıl bir etki yapıyor? İlk izleyenler oldukları için hemen link gönderiyorsunuz falan ya. İlk izleyenler oldukları için ilk izleyenler girdiler ve hemen videoyu kapattılar. Yani bu video güzel değil. Bu videoyu daha az kişiye önermeliyim gibi bir şey oluşuyor algoritmada. Yani YouTube sizi daha az insanın önüne çıkarıyor. Çünkü izleyen kişiler beğenmediler ve izlemeye devam etmediler. Ekranda kalmaya devam etmediler. İzleyiciyi ekranda tutamadıysanız videonuz kötüdür. Böyle bir algoritmayla çalışıyor anladığım kadarıyla ve başkalarına gönderdiğim zaman videolarımın izlenmediğini fark ettim. Daha fazla insanın önüne düşmüyor videolarım. O yüzden göndermeyi kestim. Emin olduğunuz kişiler dışında göndermeyin veya gönderecekseniz de işte bu bir gün sonra olabilir. İşte 5-6 saat sonra, yani videonuz belli bir kitlenin önüne düştükten, bir kısım izledikten sonra etkileşim alsın diye başkalarına gönderebilirsiniz, tanıdıklarınıza. Ama benim gibi ilk anda göndermeyin. <laughs> İlk birkaç videomda bunu yaptım. Sonrasında yapmayı bıraktım. Bunu yapmayı bıraktıktan sonra videolarım daha fazla izlenmeye başladı. Daha fazla kişinin önüne düşmeye başladı. Mesela birilerinin eşime dostuma attığım videolar 1000 kişiye gösterildiyse atmadığım videolar 10.000 kişiye gösterildi. Çünkü videoları ilk izleyenler, ilk tıklayanlar gerçekten bu konuya ilgisi olduğu için tıklayan ve gerçekten videoyu izleyen insanlardan oluşmuş oldu. O yüzden YouTube bu videonun daha iyi bir video olduğuna karar verip daha fazla insana göstermeye başladı. İlk izleyenler videonuzu izlemez, pas geçerlerse videonuz daha az insana gösterilmeye başlıyor. Kısaca bu. Şu an yaptığım ve yapmaya devam ettiğim bir hatada kendime bir niş seçmemiş olmam. Hala tam olarak belli bir konuya odaklanamadım ve karışık konulardan videolar çekiyorum. Bu da benim takipçi sayımın çok artmamasına sebep oluyor ve bazı videolarım pek gösterilmiyor. Ama açıkçası böyle devam etmeyi <laughs> düşünüyorum. Canım ne isterse onu paylaşarak devam etmeyi düşünüyorum. Çünkü ancak bu şekilde sürdürebiliyorum. Tek bir konuya odaklanarak değil de o anda ilgi alanım neyse, neyden bahsetmek istiyorsam ondan bahsederek ilerlemek istiyorum. Ama tabii ki tek bir konu seçerseniz daha faydalı olacaktır. Bu arada ben sosyal medyada, diğer sosyal medya platformlarında, yani TikTok'ta, Instagram'da vesaire de paylaşımlar yapıyordum. Belki oradan da beni takip edenler vardır aranızda. Ama dediğim gibi önceden kapalıydım. Şu an açık olduğum için orada da böyle çok izlenen videolarımın birçoğunu sildim. Hatta hepsini sildim. Böyle hani milyon milyon izlenen videolarımın hepsini sildim. Sonrasında yeniden birkaç video paylaştım ama o çok etkileşim almış videoları sildiğim için sanırım artık algoritmasını bozdum <laughs> hesaplarımın. Artık hiç keşfete düşmüyor paylaştığım videolar. Orada hala video paylaşacak mıyım bilmiyorum. Muhtemelen paylaşmaya devam ederim bir müddet sonra.
Belki yeni bir hesap açıp devam ederim, bilmiyorum. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Orada da genelde komik videolar, çift videoları, bazen günlük videolar paylaşıyordum. Aslında şu anda da hesabımın konusu çok dağılmış değil. Genel olarak sağlıklı yaşam üzerine, işte kilo verme sürecimi vesaire paylaşıyorum. Aynı zamanda şu, yani aslında şöyle bir tema belirledim kendime, şöyle bir konu belirledim. Ben bu yıl 30 yaşına giriyorum. 30 yaşından önce yapmak istediğim çok şey var. <laughs> Yani gerçekleştirmek istediğim bazı hedeflerim var kendimle ilgili. Gerçekleştirmek istediğim o hedefleri de burada paylaşıyorum. O süreci paylaşıyorum. O hedeflere gidiş sürecini. Hedeflerimden biri de kilo vermek, en büyük hedeflerimden biri. Büyük büyük hedeflerim yok yani. Basit basit hedeflerim var. Umarım doğum günüm olan Ekim ayına kadar <laughs> bu hedefleri de gerçekleştirebilirim. Hedeflerimden biri de YouTube'daki bu para kazanma özelliğini açtırmaktı. Açtırdım. Hedeflerimden birine burada beraber ulaşmış olduk. Takip eden, izleyen herkese çok teşekkür ederim. Bu hedefe ulaşmamı sağlayan herkese çok çok teşekkür ederim. En azından bir hedefe tik atabilmiş olmak çok güzel benim için. Video paylaşmaya yeni başlayacak olanlara tavsiyelerim bunlardı. Kısaca videolarımı nasıl editlediğimden de bahsedeyim, nasıl çektiğimden de bahsedeyim. Ben telefonla çekiyorum zaten videolarımı. Hatta ön kameradan çekiyorum şu anda kendimi daha rahat görebilmek için. Hangi ekipmanları kullanıyorum? Sadece telefon tutacağım var. Başka da bir şeyim yok. Mikrofon aldım bir tane ama sesi çok çok iyi olmadığı için, yani çok kaliteli bir mikrofonum yok. Onu sadece dışarıda video çekiyorsak kullanıyorum mikrofonu. Dışarının sesi çok fazla gelmesin, biz de bağırarak konuşmak zorunda kalmayalım diye, video çekerken bağırarak konuşmayayım diye sadece dışarıdayken kullanıyorum o mikrofonu. Evdeyken pek kullanmıyorum açıkçası. Küçük bir tripodum var, telefon tutacağım var. Onun dışında tripodun bir ışığı var ama çok iyi değil. O yüzden onu da kullanmıyorum pek. Şu an hatta akşam üzeri hava pek aydınlık değil. O yüzden camın önünde çekiyorum ki videoyu dışarıdan bana ışık gelebilsin. Onun dışında telefonun işte pozlama ayarı var. O pozlama ayarından hafif ışık veriyorum yüzüme. Çünkü çok karanlık çıkıyor video. Yani ekipman olarak şu anlık sadece tripod kullanıyorum. Dışarıdayken de mikrofon kullanıyorum. Bunlar da en ucuzları. Yani internette bulabileceğiniz en ucuzlarını kullanıyorum. Şu anlık işimi görüyor. Herhangi bir kamerayla çekmiyorum. Telefonla çekiyorum. Şu an için işimi görüyorlar hepsi. Editlerini de, video editlerini de yine telefonumdan yapıyorum. Telefonumdan InSize uygulamasından yapıyorum, yanlış söylemiyorsam adını. Editlerimi oradan yapıyorum. Genelde zaten ya CapCut'tan yapılıyor ya bu söylediğim uygulamada InSize'dan yapılıyor. Ben InSize'dan yapıyorum. InSize'ın ücretsiz sürümünü kullanıyordum daha önce. Sonradan bir yıllık abonelik satın aldım. Bir yıllık aboneliği CapCut'ın neredeyse yarısı kadar falan fiyat olarak. Almasanız da tamamen ücretsiz sürümüyle yapabilirsiniz ki sadece zaten işte böl, kes, Yapıştır şeklinde yapıyoruz. Ama satın alma sebebimi de söyleyeyim. Yani premium özelliğinin neyini kullanıyorum? Yapay zeka kesim özelliği var. Onu kullanmak için satın aldım. Normalde böyle konuşuyorum. Aralarda işte normalde duraksıyorsunuz, nefes alıyorsunuz veya işte düşünüyorsunuz vesaire. Aralardaki o boşlukları kesmek için tek tek bütün videoyu izleyip işte tek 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 kendiniz kesmeniz gerekiyor. Ama bu yapay zeka kesimi kullandığınızda, CapCut'ta da var bu, InSize'da da var bu özellik. Yapay zeka kesimi kullandığınızda bütün videonuzu tarıyor ve bütün o boşlukları atıyor. Otomatik olarak orada nefes aldığınız, dediğiniz, işte kelimeleri tekrar ettiğiniz, aynı kelimeyi tekrar tekrar söylediğiniz kısımları otomatik kesiyor. Bu bayağı bir vakit kazandırıyor insana. Artık uzun videoları daha çok çektiğim için bana zaman kazandırması açısından, yani keserken, editlerken zaman kazandırması açısından çok işime yaradı. Siz de uzun videolar çekiyorsanız almanızı tavsiye ederim. Ama almadan da gayet videolarınızı yapabilirsiniz. Sadece biraz daha zaman ayırmanız gerekebilir. Zaten bu kesim özelliği için almıştım. Çünkü mesela şu anda bile videom <laughs> bakıyorum 33 dakika olmuş. Kim bilir bunu kaç dakikaya kısaltacağım. Onun dışında başka bir uygulama kullanmıyorum. Tüm videolarımı oradan yapıyorum genelde. Para kazanma özelliğim açıldı. Peki ne kadar kazanıyorum ondan da bahsedeyim. Şu anda sadece böyle 2-3 günlük falan bir gelir gözüküyor. Yani para kazanma özelliğim açıldı deyince birden milyarlar milyarlar kazanmadım tabii ki. Şu an sadece 140 lira gibi bir şey gözüküyor. Zaten çok az videom ve çok az takipçim olduğu için bu çok normal. Zamanla eğer istikrarlı bir şekilde devam edersem artabileceğini düşünüyorum. Para kazanma özelliğini işte şartları sağladıktan sonra kendinize bir YouTube AdSense hesabı açıyorsunuz. Google AdSense hesabı. Orada bilgilerinizi giriyorsunuz. Sonra sanırım IBAN'ınızı giriyormuşsunuz. Ben daha bir şey girmedim. Sadece orada işte hesabı açtım sadece. IBAN'ınıza paranız yatıyormuş. Paranız 200 lira olduktan sonra ancak çekebiliyormuşsunuz. Vergiler de sanırım otomatik kesiliyormuş. Anlatacaklarım bu kadardı. Sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Tavsiyeleriniz varsa tavsiyelerinizi açığım, videolarla ilgili tavsiyelerinize. Yeni başlayacak olanlara benim tavsiyelerim de bunlardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, destek olmak isterseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşçakalın. Ne yapıyorsun sen? Hoşçakalın.